Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte buradaki yazıları nasıl yazacağımızı göstereceğiz. Şimdi ilk önce şu yan ince yazıyı yazacağız. Şimdi ilk önce bunu yazmak için şu işarete, alt tire işaretine basıyoruz. Mesela selam yazdım. Sonra tekrardan yazıyoruz. Gördüğünüz gibi burada oluştu. Oluştu işte. Şimdi geldik kalın yazıya. Bunun için ise şu simgeyi alıyoruz. Yine bir şey yazacağım. Selam yazdım. Yine aynısını tıklıyoruz ve burada da kalın oldu. Ve bu sonuncuda ise şöyle buradan bu dalga işaretini alıyoruz. Sonra e, buraya yine selam yazacağım. Bu arada arkadaşlar bunlar e, sadece WhatsApp'ta oluyor. Başka yerlerde olmuyor. Yani WhatsApp'ta sevdiğiniz bir kişiye güzel yazmak isterseniz bu, bu yazı tiplerinden gösterebilirsiniz. Mesela bun, bun, bununla bir güzel not yazabilirsiniz. Bununla önemli yerleri uğurlu olabilirsiniz. Bunun adı kötü sözleri, yani notla şey yapabilirsiniz. Ve buna da basıyoruz. Bu ise böyle oluyor. Yani bu tüm güzel yazı tipleri böyle oluyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.